Arkadaşlar 2. Bayezid dönemiyle devam ediyoruz yükselme süreci içerisinde. Şimdi 2. Bayezid'e şöyle başlayacağız. Evet, bir. Kendisi arkadaşlar Veli Sofu olarak adlandırılmıştır. Bakın Veli Bayezid, Sofu Bayezid olarak adlandırıldı. Şimdi bakın burada şuna dikkat etmem lazım. 2. Mehmet arkadaşlar Bayezid işte onun döneminde Amasya'da Sancakbeyli yaparken Cem diğer oğlu Konya'da, Karaman'da Sancakbeyli yapıyor. Kıymetli arkadaşlar, işte bu Bayezid aynı zamanda Amasya'da Sancakbeyli yaptığı dönemde normalde arkadaşlar afyon kullanan bir adamdır. Yani sonradan böyle 180 derecelik bir dönüş yaptı. Ve Bayezid arkadaşlar devletin başına geçtiği anda otomatik olarak onun döneminde arkadaşlar Cem Sultan isyanı çıktı. Osmanlı'daki meşhur olan hanedan problemi. Cem Sultan isyanı çıktı. Cem dedi ki ben Bayezid'in padişahlığını kabul etmiyorum. Devlet erkanı kendi içinde ikiye ayrıldı. Özellikle Türk kökenli devlet adamları Cem'i, devşirme kökenleri arkadaşlar Bayezid'i destekledi. Ve bu arkadaşlar Cem Sultan isyanı büyüdü. Başlangıçta Osmanlı Devleti'nin bir iç meselesi olarak başladı. Ve bakın Cem Sultan isyanına diyorum ki ben Cem Sultan Türk kökenli devlet adamları tarafından desteklendi. Türk kökenli devlet adamları tarafından arkadaşlar desteklendi. Aynı zamanda bakın Cem Sultan Osmanlı'ya karşı arkadaşlar Karamanoğlu ile işbirliği yaptı. Bakın Karamanoğlu, gerçekten bu Karamanoğlu çok uğraştırdı Osmanlı'yı. Memlüklere arkadaşlar sığındı. Yani Memlüklerle işbirliği yaptı. Aynı zamanda arkadaşlar Memlükler Saint Jean şövalyelerine teslim etti. Bakın Saint Jean şövalyeleri götürdü ve Papa'ya teslim etti arkadaşlar. Papa yıllarca Cem Sultan üzerinden Osmanlı'ya hareket çekti. İşte bu Papa'ya teslim edilince arkadaşlar Osmanlı yıllarca Papa'ya arkadaşlar Venedik, Vatikan'a tazminat ödemek zorunda kaldı. Ondan dolayı diyoruz ki Cem Sultan isyanı başlangıçta bir iç meseleyken arkadaşlar Papa'ya teslim edilince dış sorun haline gelmiştir. Bakın dış sorun haline geldi. Evet, dış sorun haline geldi. Şimdi Cem Sultan isyanının dışında ayrıca 2. Bayezid döneminde bu arkadaşlar bir şekilde yani olumlu olumsuz çözüme kavuşturulunca yani Papa'ya tazminat ödeyerek bir şekilde arkadaşlar kontrol altında tutulmaya çalışılırken aynı zamanda Şahkulu isyanı çıktı. Bakın 2. Bayezid döneminde evet Şahkulu arkadaşlar isyanı çıktı. Şimdi Şahkulu isyanı birazcık açmam gerekiyor. Şah nereye hatırlatıyor? İran'ı hatırlatıyor. Şahlık rejimi bakın oradan geliyor ve Şii propagandasıyla çıkan bir isyandır. İsyan arkadaşlar özellikle Akdeniz bölgesinde etkili olmuştur efendim. Evet, Akdeniz bölgesinde arkadaşlar etkili oldu. Ve zaten Şahkulu isyanı bir ismi daha var. Nedir o? Baba Tekeli isyanıdır. Hani Teke Taşeli Yarımadası var ya, Baba Tekeli isyanı olarak da adlandırıldı. Ve bu isyan arkadaşlar İran tarafından, o dönemde Safevi ifadesini kullanıyoruz biz. Ya Safeviler diyeceksiniz ya da Şah İsmail diyeceksiniz. Safeviler tarafından desteklendi arkadaşlar. Safeviler tarafından desteklendi. Şimdi Safevilerin politikası şu. Anadolu'daki Şiileri ayaklandırıp Osmanlı içeride arkadaşlar bu Şii olaylarıyla baş başa bırakıp sefer düzenlemesini engellemek, Osmanlı'da iç karışıklık çıkarmak. Bak bu da dini boyutu olan bir isyandır ancak Osmanlı'da hiç dini içerikli isyan değildir. İşte bu arkadaşlar Şahkulu isyanının dışında ayrıca 2. Bayezid döneminde bir de Şehzade isyanları çıktı. Evet, Şehzade isyanları çıktı arkadaşlar. Bakın Selim Trabzon'da Sancakbeyli yapıyor. Anadolu dışında arkadaşlar tek sadece işte Kırım Kefe Avrupa tarafına gönderilen tek şehzadedir zaten. İşte Ahmet, Korkut arkadaşlar biri Bolu'da. Dolayısıyla 2. Bayezid olabildiğince saltanat makamından uzaklaştırdı. Bakın Selim'i. Çok o çünkü agresif. Çok frekansları tutmuyor. Ve arkadaşlar diğer oğlunu veliaht olarak ilan edince Selim çıldırdı. Ve geldi arkadaşlar babasıyla savaştı. Burada şehzade isyanları derken bunu şöyle bileceksiniz. En önemli arkadaşlar isyan Selim isyanıdır diyoruz. Bakın Selim isyanı der. Ve arkadaşlar aynı zamanda Selim isyanı derken babasıyla geldi Edirne'de bir savaş yaptı. Babasıyla yapmış olduğu savaşın adı Karıştıran Savaşı'dır. Bak şimdi savaşın kendi ismi Karıştıran ve babasına yenildi. Pes etmedi arkadaşlar. Gitti Kırım bölgesinden bir daha kuvvet topladı ve babam hasta dedi, onu ziyaret etmek istiyorum. Koca bir orduyla İstanbul'a yöneldi. Ve Yeniçeri Ağası arkadaşlar Selim'i destekleyince 2. Bayezid burada arkadaşlar durdu. Ve babası hayattayken gelip devletin başına arkadaşlar tahta oturdu. İşte Selim isyanı burada önemlidir onun için. Ve 5. 2. Bayezid döneminde dikkat ediyorsunuz. Özellikle Anadolu Türk Siyasi Birliği yolunda çalışmalar yapılmıştır. Ve arkadaşlar dikkat, Karamanoğlu kesin olarak Osmanlı'ya bağlandı. Bakın Karamanoğlu arkadaşlar kesin olarak Osmanlı'ya bağlandı. Bak kesin olarak Osmanlı'ya bağlandı. Bir daha isyan etmemek üzere nasıl bağlandı? Karamanoğlu'nu götürdü ve arkadaşlar Avşarları Rumeli'ye yerleştirdi Osmanlı. Dağıttı oradan. Konya Larende bölgesinden. Özellikle Karamanoğlu halkını oradan dağıtınca Karamanoğlu bir daha isyan edemedi. Kesin olarak böyle kontrol altına alındı. Yine Karadeniz'in kuzeyinde Kili ve Akkerman kaleleri alındı. Bakın. Evet 2. Bayezid döneminde Kili ve Akkerman kaleleri alındı. Ayrıca arkadaşlar 7 yine arkadaşlar yine 2. Bayezid dönemindeki gelişmelere baktığım zaman şunu görüyorum ben.
Şimdi 2. Bayezid çok böyle savaşı falan arkadaşlar seven bir tarzı yoktur. Ya çok öyle oğlu gibi değil mesela. Babası gibi de değil arkadaşlar. Yani ne Fatih Sultan Mehmet gibi ne oğlu Yavuz Sultan Selim gibi. İşte özellikle İspanya bölgesinde arkadaşlar, Endülüs bölgesinde Müslümanlar var. Endülüs Emevileri döneminden kalan. Orada Hristiyanlar arkadaşlar soykırıma tabi tutuyor Müslümanları ve Yahudileri. Müslümanlar Osmanlı'dan yardım istedi ve 2. Bayezid arkadaşlar isyanlar olduğu için bakın oraya orduyla gelemem diyerek arkadaşlar Papa'ya ricada bulunan bir mektup yazdı. Ve işte o Endülüs arkadaşlar Müslümanlarına ilk defa yardım gönderilen dönem 2. Bayezid dönemidir. Bakın sonra Osmanlı arkadaşlar 2. Selim döneminde, Ahmet döneminde duraklama, yardım gönderme devam edecek. Evet, görürüz ki Endülüs bölgesine arkadaşlar İspanya'daki Müslümanlara yardım gönderildi. Evet, İspanya'daki Müslümanlara Osmanlı Devleti adına ilk defa yardım gönderildi. Osmanlı Devleti politik olarak oradaki Müslümanları alıp Afrika ve arkadaşlar Anadolu'ya getirken Yahudileri oradan alıp arkadaşlar İzmir, İstanbul, Bursa ve Selanik gibi büyük şehirlere yerleştirmiştir. Safarat Yahudileri denir bunlara. Ve işte arkadaşlar oraya göndermiş olduğu kaptanı deryalar vardır. Bakın işte o kaptanı deryaların arkadaşlar kim olduğu, evet bilirseniz çok iyi olur. Ola ki arkadaşlar bunların sağ solu belli olmuyor. Bakarsınız sınavda sorular gelir. Şimdi yeri geldikçe zaten ben söyleyeceğim. Yine arkadaşlar 2. Bayezid döneminde ayrıca şu oldu. Bir mektup geldi arkadaşlar Osmanlı'ya. Nedir bu mektup? Da Vinci. Eğer müsaade ederseniz, parasını karşılarsanız Haliç'e bir köprü çakayım. Olumlu karşılanmadı arkadaşlar. Bakın. Da Vinci'nin Haliç'e köprü yapma talebi arkadaşlar olumlu karşılanmadı. Bakın. Da Vinci'nin arkadaşlar Haliç'e köprü yapma talebi olumlu karşılanmadı. Bir arkadaşlar diyalog daha var. Kristof Kolomb keşif yapmaya karar verdi. Gemi tahsis ederseniz eğer masraflarını karşılarsanız Osmanlı adına yapayım. O da arkadaşlar olmadı. Kristof Kolomb'un işbirliği teklifi de reddedildi. Bakın Kristof Kolomb'un arkadaşlar evet işbirliği teklifi aynı zamanda yine arkadaşlar gerçekleşmedi. Amerika'ya ilk ayak basan Osmanlı olabilirdi tartışması buradan gelir işte. Ve 2. Bayezid döneminde ayrıca arkadaşlar küçük kıyamet olarak adlandırılan İstanbul depremi gerçekleşti. Evet, küçük kıyamet olarak arkadaşlar adlandırılan İstanbul depremi gerçekleşti. Ve 2. Bayezid hayattayken Selim geldi ve arkadaşlar tahta oturdu. Evet, 2. Bayezid'i kenara koyuyoruz ve arkadaşlar Geçiyoruz nereye? 1. Selim dönemine. Evet, 1. Selim 1512 tarihinde tahta çıktı ve arkadaşlar 1520 tarihine kadar 8 sene tahta kaldı. Ve yaklaşık olarak 20 yılın üzerinde Trabzon'da Sancak Beyliği vardır. Çok tecrübeli. 40 küsür yaşında arkadaşlar devletin başına geçmiştir Yavuz Sultan Selim. İşte bu Selim 8 yılda bakın 8 yılda 80 yıllık iş yapan padişah olarak adlandırılmıştır. 8 yılda 80 yıllık iş yapan padişah. Sen de 8 yılda Osmanlı topraktan 2,5 kat artırırsan sana da böyle bir ifade kullanırlar. Bakın Fatih Sultan Mehmet'ten sonra arkadaşlar Yavuz Sultan Selim. Ciddi anlamda arkadaşlar Osmanlı'ya sıçrama yaşatan adamdır. Bazı bilgileri böyle bir yerlerde topluyorum. Mesela 2. Mehmet döneminde arkadaşlar işte bu Venedik elçisinin İstanbul'da gelip balyoz olarak almak, kabul edilmesi, isimlendirilmesi meselesi, Hicaz yolları meselesinden dolayı Osmanlı ilişkilerinin Memlüklerle gerilmesi, ilk Osmanlı Memlük Savaşı'nın arkadaşlar Toroslar'da, Adana'da Ağaçayı Savaşı adıyla 2. Bayezid döneminde olması, Yavuz Sultan Selim'in işte son verecek olması, bazı bilgileri böyle bir yere kadar biriktirip orada topluyoruz özellikle. Şimdi 8 yılda <coughs> 80 yıllık iş yapan padişah. Peki ne yaptı bu adam? Bakın arkadaşlar 1512'de tahta çıktı. İlk iki yıl hanedan sorunlarıyla ilgilendi. Hanedan sorunları ile ilgilendi. Ne demek bu? Kardeşlerine arkadaşlar devlet adamlarının ağzında mektuplar yazdırdı. Onları haberi yokmuş gibi isyana teşvik etti. Bakalım ki isyan edecekler mi etmeyecekler mi? Edeceklerini anlayarak onu önlem aldı. Birini boğdurarak öldürdü. Biri Mısır'a kaçtı. Onu da orada yakalayıp arkadaşlar Mısır seferiyle öldürdü. Yine bakın 3. Yine 3. 1514'te Şah İsmail arkadaşlar. Evet, Şah İsmail ya da Safeviler diyebilirsiniz. Çaldıran Savaşı ile yenilgiye uğratıldı. Evet, Çaldıran Savaşı ile. Şimdi Çaldıran Savaşı için bir. Çaldıran Savaşı ile Osmanlı Devleti'nin Otlukbeli Savaşı ile güçlenmiş olan Doğu Anadolu hakimiyeti kesinleşti arkadaşlar. Bakın, Doğu Anadolu hakimiyeti kesinleşti. Evet, önemli. Doğu Anadolu hakimiyeti kesinleşti arkadaşlar. Ve gitti ta Tebriz'e kadar ulaştı. Şah İsmail'i yenilgiye uğrattı. Tabi bunların da mektuplaşmaları var. İstanbul'dan çıktığı zaman arkadaşlar ilk mektubu çakıyor. Gebze hattından yaklaşık olarak geliyorum diyor. Tabi karşıdan cevap yok.
Kayseri hattına gittiği zaman bir mektup daha çakıyor. Ordumun büyüklüğünden korkuyorsan diyor 40 bin askerimi Kayseri'de bırakıyorum. İlk Celali ayaklanması arkadaşlar Bozoklu Celal Yavuz Sultan Selim döneminde isyan etmiştir. Arkadan bu Celal isyanlara önlem olması açısından tampon askeri bırakmıştır. Gerçekten de Kayseri'de. Çık karşıma diyor. Daha sonra arkadaşlar ilk cevap geliyor. Mektuplarını aldım. Avda olduğum için cevap veremedim. Görüyorum ki savaş kaçınılmaz. O zaman kozlarımızı savaş meydanında paylaşalım. Ha şöyle diyor. Ve tahrik eden esas sert mektup arkadaşlar şöyle gönderiyor. İşte bu psikolojik mücadeledir. Diyor ki sonuç ne olursa olsun senin diyor bu mektupları aldığını biliyorum. Cesaretin olmadığı için karşıma çıkamıyorsun. Madem ki diyor cesaretin yok, o zaman diyor senin diyor sarayındaki git bir cariyenin eteğinin altına saklan arkadaşlar. Böyle ağır ifade kullanıyor. Şimdi bilimsel bir bilgi olduğu için bunu kullanıyorum. Neden biliyor musunuz? Onu arkadaşlar tahrik ediyor. Bak psikolojik mücadele üretiyor. Onu savaş öncesinde yıpratıyor, moralini bozuyor, korku salıyor. O dönemin savaş psikolojisi böyledir. Günümüzde de var da daha değişik tarzda yapılıyor bu. Ve işte arkadaşlar Doğu Anadolu hakimiyeti arkadaşlar kesinleştiği gibi burada yenilgiye uğratılan kimdir? Şah İsmail arkadaşlar. Bakın. Evet, Şah İsmail yenilgiye uğratıldı. Ve ondan sonra yoluna devam ediyor. Yoluna devam ediyor. 1500 arkadaşlar 15'te. 1515'te Turnadağ Savaşı ile arkadaşlar Dulkadiroğlu Osmanlı Devleti'ne bağlandı. Bakın Dulkadiroğlu biliyorsunuz Osmanlı Memlük arasında neydi? Tampon bölge görevi görüyordu. Dulkadiroğlu'nun Osmanlı'ya bağlanmasıyla beraber şuna lütfen dikkat ediniz. Arkadaşlar Osmanlı Memlük doğrudan karşı karşıya kaldı. Osmanlı Memlük arkadaşlar doğrudan karşı karşıya kaldı. Ve savaş kaçınılmaz bir noktaya geldi artık. Aynı zamanda bugüne kadar ben alınan Türkmen beylikleri için Anadolu Türk siyasi birliği sağlanmaya çalışıldı, çalışıldı, çalışıldı ifadelerini kullanırken Dulkadiroğlu'nun alınmasıyla beraber diyoruz ki Anadolu Türk siyasi birliği arkadaşlar kesin olarak sağlandı. Dolayısıyla bakın. Dedim ki Frenkiat Savaşı, Akçay Savaşı, Kırk Dilim Savaşı, arkadaşlar Turnadağ Savaşı, bunlar Anadolu Türk Otlukbeli Savaşı mesela Fatih Sultan Mehmet döneminin, bunlar Anadolu Türk siyasi birliğinin sağlanması için yapılan savaşlardır arkadaşlar. Evet, şimdi sıra geldi nereye? Mısır Seferi'ne. Ve arkadaşlar 1516-1517'de Mısır Seferi'ne çıkıldı. Lakin 1516'da bakın önce arkadaşlar Suriye'de Mercidabık Savaşı'yla Kansu Gavri yenilgiye uğratıldı. Kansu Gavri yenilgiye arkadaşlar uğratıldı. Ve bakın Mısır seferinde iki tane savaş var. Birinci savaş Suriye'de yapılmıştır. Kışı orada konakladı. Ve orada Muhyiddin Arabi'nin türbesinin yerini buldu ve oraya bir türbe yaptırdı arkadaşlar. Ondan sonra orduyu Sina çölüne çaktı. Ve 12 ile 19 arkadaşlar 11 ile 16 gibi rakamlar var. Ordusuyla Sina çölünü geçebilen arkadaşlar ender adamdır. Bakın. Ve arkadaşlar özellikle Memlüklerin başındaki Tomanbay Selim'i arkadaşlar kapıdan beklerken arkadan dolanıp Kahire'yi pencereden girerek saldırdı gibi düşünebilirsiniz. Ve 6. maddeme şunu alıyorum. 1517'de arkadaşlar 1517'de bu sefer Mısır'da bakın artık Mısır'a indi. Mısır'da Ridaniye Savaşı ile Tomanbay yenilgiye uğratıldı efendim. Tomanbay yenilgiye uğratıldı. Evet. İşte bu iki tane savaşın olduğu arkadaşlar sefere biz ne diyoruz? Mısır Seferi diyoruz. Şimdi gelelim Mısır Seferi'nin sonuçlarına. Evet, Mısır Seferi'nin sonuçları diyorum. Mısır Seferi'nin sonuçları. Mısır Seferi'nin sonuçları için bir. Arkadaşlar Memlükler sona erdi. İslam dünyasındaki arkadaşlar yarış bitti. Evet, İslam dünyasındaki arkadaşlar yarış sona erdi. Peki bu ne yarışıydı da nasıl sona erdi? Memlükler diyorlar ki halifelik bizde. İslam dünyasının lideri biziz. Osmanlı da diyor ki İslam dünyasının lideri sizseniz niye ben Haçlılarla savaşıyorum? Niye ben Müslüman İslam dünyasını o zaman Haçlılara karşı ben koruyorum? Buyur gel savaş. Hem İslam dünyasının lideri sensin hem de Haçlılarla ben savaşacağım. İşte bu arkadaşlar rekabet oluşturuyordu. Yavuz Sultan Selim Memlüklere son vermesiyle liderin kim olduğu ortaya çıktı. Ve Memlükler arkadaşlar sona erdi. Aynı zamanda Yavuz Sultan Selim İstanbul'a dönerken son halife bakın. Son halife arkadaşlar aldı ve 3. Mütevekkil onu da İstanbul'a getirdi. Halifelik Osmanlı Devleti'ne geçti. Halifelik Osmanlı Devleti'ne geçti. Ve ilk halife Yavuz Sultan Selim oldu. 3. Mütevekkil'den halifeliği devraldı. Aynı zamanda arkadaşlar Baharat yolu Osmanlı denetimine girdi. Bakın Baharat yolu Osmanlı denetimine girdi. Arkadaşlar Baharat yolu Osmanlı denetimine girmesine rağmen tam bu süreçte coğrafik keşiflerin başlamasından dolayı arkadaşlar Osmanlı Devleti baharat yolundan istediği gelirleri elde edemedi. Baharat yolunu aktif hale getirmek için Kanuni döneminde işte Fransa'ya şuraya buraya taviz vermek zorunda kalacağım. Yine arkadaşlar bakın İstanbul'a dönerken Memlük hazinelerini İstanbul'a getirdi. Ve Osmanlı hazinesi arkadaşlar en dolu dönemini yaşadı. Bakın Osmanlı hazinesi en dolu dönemini yaşadı. Osmanlı hazinesi en dolu dönemini yaşadı. Ve daha önce de söyledim. İki hazine odası doldu. 5. Yine kutsal emanetler İstanbul'a getirildi. Kutsal emanetler arkadaşlar İstanbul'a getirildi. Kutsal emanetlerin bir kısmını kim getirecek İstanbul'a? Fahrettin Paşa getirecek. Bakın Hicaz Yemen cephesinde anlatacağım arkadaşlar. Fahrettin Türkan, çöl kaplanı, çöl ortasında Plevne kahramanı, Türk kahramanı. Evet, Türk kaplanı daha doğrusu. Yine arkadaşlar bir tane daha sonuç geliyor size. Venedik Kıbrıs için Memlüklere vergi veriyordu. Memlükleri ben yıkınca Venedik Kıbrıs için Memlüklere verdiği vergi Osmanlı'ya vermeye başladı arkadaşlar. Evet, diyoruz ki Venedik Kıbrıs için Osmanlı'ya vergi vermeye başladı. Venedik Kıbrıs için arkadaşlar Osmanlı'ya vergi vermeye başladı. Ve Kudüs bölgesi arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin eline geçti. Şimdi bakın. Eğer size Osmanlı Memlük ilişkileri perspektifinde bir soru gelirse, Yıldırım Bayezid döneminde Malatya'nın alınmasıyla komşu oldu. Fatih Sultan Mehmet döneminde Hicaz su yolları meselesinden dolayı ilişkiler gerildi. İkinci Bayezid döneminde Ağaçayırı adıyla ilk Osmanlı Memlük savaşları başladı. Yavuz Sultan Selim Mercidabık Ridani Mısır seferiyle Memlüklere son verdi diyeceksiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinin sonuçları da bu kadarcık. Evet, 1. Selim arkadaşlar. Döneminin ünlü Şeyhülislam'ı Zembilli Ali Efendi, ünlü bilim insanı arkadaşlar Piri Reis, aynı zamanda ünlü tasavvufçu Kemal Paşazade, İdrisi Bitlisi gibi adamlar bunun dönemde yaşayan ünlü isimlerdir. Şimdi nereye geldik? Arkadaşlar oğlu 1. Süleyman dönemine geçiyoruz. Evet, 1. Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman 1520 tarihinde tahta çıktı. Arkadaşlar 1566 tarihine kadar Osmanlı tahtına kaldı. İşte Avrupalıların arkadaşlar ki Dimitri tarafından bu unvan verilmiştir. Muhteşem olarak adlandırılan, kanuni olarak adlandırılan adam. Diyoruz ki 46 yıl ile en uzun süre Osmanlı tahtına kalan padişahtır. Bakın en uzun süre tahta kalan padişahtır. En kısa süre kalan 5. Murat diyeceğiz arkadaşlar.
Ve başka erkek kardeş olmadığı için şehzade, yani rekabet ortamı oluşmadığı için rahatça geldi devletin başına geçti. 46 yıl arkadaşlar çok ciddi anlamda bir hanedan problemi olmadan, çünkü başka alternatif yok, devletin başında kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam 71 yaşında falan öldü arkadaşlar. Kendisi tahta çıktığı zaman arkadaşlar bakın 4 önemli isyan bastırıldı. 4 önemli isyan bastırıldı. Şimdi bu isyanlar hangileridir? Bakın Süleyman tahta çıktığı zaman Canberdi Gazali isyanı. Bak Canberdi Gazali isyanı 1. Baba Zünnun isyanı arkadaşlar 2. Baba Zünnun isyanı 2. Ahmet Paşa isyanı arkadaşlar 3. Ahmet Paşa isyanı 3. Kalenderoğlu isyanı arkadaşlar 4. Kalenderoğlu isyanı 4. Şimdi bu isyanların mahiyeti nedir? Kısa kısa söyleyeyim ki yarın bir gün sorun içine soktuğu zaman arkadaşlar siz sorun yaşamayasınız. Sınavdan önce sınavda çıldırmamak için çıldırman gerekiyor. Canberdi Gazali Memlük devletini tekrar hortlatmak için çıkan isyandır. Bakın Memlük devletini tekrar arkadaşlar canlandırma düşüncesiyle. Baba Zünnun arkadaşlar İç Anadolu'da Yozgat vergi sebebiyle arkadaşlar çıkan isyandır. Ahmet Paşa kafaya konumlandırmış. Süleyman tahta çıktığı zaman beni sadrazam yapacak. Süleyman da sadrazam yapmadı. Arkadaşlar bunu yönetici olarak sen beni niye sadrazam yapmadın diye arkadaşlar isyan etti. Sadrazamlık iddiasıyla arkadaşlar isyan etti. Ve Kalenderoğlu haksız yere tımarların elinden alındığını iddia edenler Aksaray, Maraş, Konya hattında, Kayseri hattında çıkan isyandır arkadaşlar. Bu da Anadolu'da çıkan özellikle arkadaşlar tımar sebebiyle büyüyen isyandır efendim. Evet, işte bu arkadaşlar önemli 4 isyan kontrol altına alınırken Kanuni dönemde siyasi olarak ayrıca nereler alındı, nerelere sefer düzenlendi. Şimdi arkadaşlar artık tarihli olarak yolumuza devam edeceğiz. Bakın önce karada yapılan mücadeleler diyor. Bakın karada arkadaşlar yapılan mücadeleler. Şimdi bunu bölmeden arkadaşlar tek bir ders yapacağım. Çünkü Kanuni'den sonra aynı zamanda Sokullu Mehmet Paşa falan var. Orayı zannediyorum burayla bütünleştireceğim arkadaşlar. Geri kalanı tek bir ders olsun diye. Karada yapılan mücadeleler, denizde yapılan mücadeleler, ondan sonra kanun sonrası yükselmenin son dersini oraya dahil edip o şekilde tamamlayacağız. Evet, görüşürüz, hoşça kalın.